Bismillahirrahmanirrahim. Bizim sandviçlerimiz pişti böyle yumuşacık. Pısır pısır oldular böyle bak. Çok güzel oldu. Maşallah maşallah. Maşallah böyle siz de yapın. Şöyle keselim arasını. Pısır pısır çok güzel oldu. Böyle. Ay ne kadar güzel oldu. Şöyle şunu koyarız. İşte biberi kesmemişim. Keseyim bari. Böyle. Böyle koyarsınız bizim gibi. Şöyle çok güzel oldu. Afiyet olsun. Oh. Güzelce bunu jiletine saracağız. Yanımıza koyacağız. Gittiğimiz yerde yiyeceğiz. Afiyet olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın. Hep beraber yürüyelim bu yolda. Şöyle bak, çok güzel oldu. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.